N T V Haber Merkezi'nden iyi günler. on altı bülteniyle karşınızdayız. Kuzey Irak'ın Erbil kenti altı yıl aradan sonra bombalı saldırılarla sarsıldı. Saldırılarda ilk belirlemelere göre sekiz kişi hayatını kaybetti. Saldırının hedefi Emniyet Genel Müdürlüğü'ydü. Bir intihar bombacısı içinde bulunduğu araçla binanın ana girişinde kendini havaya uçurdu. Bu saldırı sonrası iki bomba yüklü araç daha infilak etti. Hemen daha ayrıntılı bilgi alalım şimdi. Telefon hattımızda Mustafa Göktürk var. Saldırının gerçekleştiği bölgede. Mustafa, nedir son bilgiler?
Evet, e, bugün e, beklenmedik bir şekilde e, gerçekten de bu bombaların e, ansızın patladığı, insanlar e, seçim e, havası içerisinde ve e, eğlenirken daha sonra böyle bir e, bombanın e, patlaması tabii herkesi e, şok etmiş e, durumda. E, saldırı e, beş tane araçla düzenlenmesi e, bekleniliyordu fakat e, bunlardan e, önce bir çatışma yaşanmış. Ambulansla da e, saldırı gerçekleşmiş. E, ambulans güya yaralıları alacakmış şeklinde e, içeri geçerken e, birden e, patlamış. E, daha sonra e, ölü ve yaralı sayı hakkında e, çelişkili bilgiler geliyor. Şu ana kadar sekiz ölü olduğu ve e, kırka yakın yaralı olduğu söyleniyor. E, fakat bu sayılar e, her anda değişebilir çünkü net rakamlar yok. Şu an e, bölge tamamen e, kontrol altında e, alınmış e, diyebiliriz. E, Erbil e, iki bin yediden beri ilk defa böyle bir e, saldırıyla e, çalkalanıyor daha doğrusu. E, ve bu e, gerçekten de beklenmedik bir e, olay yaşandı. Şu an e, ortam tamamen gergin diyebiliriz ve yaralılar çeşitli hastanelere e, kaldırılıyor ve tedavi altına e, alınmaya e, başlandı. Evet, söz size.
Erbil'den son bilgileri aldık. Bu arada Bölgesel Kürt Yönetimi Başkanı Mesut Barzani'nin de bir açıklaması oldu. Biz de onu hemen ekleyelim. Sosyal paylaşım sitesinden paylaştığı mesajında saldırıları düzenleyenlerin peşinden gidileceğini ve bunun bedelini ödeyeceklerini söyledi Mesut Barzani.